Merhaba arkadaşlar. Bugün kare konusunu işleyeceğiz sizinle birlikte. Kare dediğimiz kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün açıları doksan derece olan dörtgenleri biz kare demiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar karede şuna dikkat edin. Köşegen uzunlukları açıortay oluşturur, birbirini ortalar, birbirine eşittir ve dik kesişir arkadaşlar. En önemli özelliği budur. Dikdörtgenden farkı dik kesişmesi ve birbirini ortalaması. Dikkat edin arkadaşlar, köşegen uzunlukları kırk beş kırk beş derece arkadaşlar açıortay oluşturur ve bütün kenarları birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar karenin çevresi dört tane A olduğu için dört A, karenin alanı dikdörtgende olduğu gibi iki kenarının çarpımı A çarpı A'dan A kare diyebilirsiniz. Şimdi hemen sorularını birlikte çözelim. Şimdi arkadaşlar köşegen uzunluğu var. Ee, B D ile C E birbirine eşit. İki, şu an iki eşit değil, hiçbir şekilde kullanamıyorum. O zaman ben şurayı arkadaşlar şu şekilde birleştirirsem o zaman eşitliği rahatlıkla kullanabilirim. Şuraya A dersem burası da A. O zaman burası arkadaşlar iki A olacak köşegen uzunluğundan dolayı. Ve köşegenleri dik kesişirdi. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edin. Şu üçgende doksanın karşısı iki A, biçenin karşısı A, diğeri de Pisagor uygularsanız arkadaşlar A kök üç gelecek. Bu doksan, otuz, altmış özel üçgenin kuralıydı. doksanın karşısı iki A ise otuzun karşısı yarısıydı A. O zaman cevabımız otuz derece. Geçelim diğer soruya. Bir eşkenar üçgenimiz var. Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Eşkenar üçgenin bütün kenarları ve açıları birbirine eşitti. Kare ile bir ortak kenarları olduğundan dolayı bunlar da birbirine eşit olacak. O zaman şurası altmış, burası da altmış, şuraya otuz kaldı, şurası altmış, burası otuz. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derece, otuzu burada, geriye yüz elli, iki eş parçaya böldü, yetmiş, yetmiş. Şöyle bir doğru açı yüz seksen dereceydi. yetmiş artı altmış, yüz otuz. O zaman yüz seksen, pardon arkadaşlar, şurası yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, otuz daha yüz seksen olacak. yetmiş beş artı altmış, hatta şurayı biraz daha güzel yazalım. Şuralar arkadaşlar yetmiş beş geldi. O zaman burası da yetmiş beş. Topladım yüz otuz beş, yüz seksen olabilmesi için kırk beş. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen, kırk beş artı otuzdan yetmiş beş. O zaman yüz seksen olabilmesi için geriye yüz beş derece kaldı.
Geçelim diğer sorumuza. Yine bir kare. Şunlar birbirine eşit. Bunları yazalım direkt. Ee, bizden istediği şuradaki açı arkadaşlar. Şimdi şu D E'yi uzatırsak tamamen bir köşegen olmuş olacaktır. Köşegenden dolayı iki eş parçaya bölecek kırk beş, kırk beş üçgeni oluşturduk. İkizkenar üçgen, üçgen açıları toplamı yüz seksen derece. kırk beş ise geriye arkadaşlar yüz otuz beş kalıyor. ikiye böldüğüm zaman altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk. Aynı şekilde burası da altmış yedi buçuk. O zaman burası da altmış yedi buçuk. Bizden buranın tamamını istemiş. altmış yedi buçukla altmış yedi buçuk toplarsanız arkadaşlar yüz otuz beş derece bulmuş olursunuz. O zaman geçelim bir diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, yine bir kare var. Şurası doksan, şurası da doksan. Şuraya kalır arkadaşlar on, on, yirmi, doksan olabilmesi için burası yetmiş derece. Şimdi dikkat edin, doksan, on, şurası seksen, doksan, on, şurası seksen. Gördüğünüz gibi bu iki üçgenler birbirine eş. O zaman kenarları da birbirine eşit olmak zorunda. doksanın karşısı ile bu doksanın karşısı birbirine eşit. Gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen oluşturdu bu içeride. yetmiş, yüz seksene yetmiş çıkınca arkadaşlar geriye yüz on, iki eş parçaya bölersem elli beş, elli beş. O zaman x dediğimiz elli beş derecedir. Geçelim diğer sorumuza. İki tane dikdörtgen verilmiş arkadaşlar. elli, o zaman burası kırk. E, buraya alfa, buraya theta dersem arkadaşlar. <clears throat> E, o zaman buraya dikkat edin. Bu iki üçgen birbirine eş üçgenler oluşacaktır. Çünkü şurası da doksan derece olacak. İkinci kareden dolayı o zaman burası da alfa olmak zorunda. Alfa artı doksan, alfa artı theta doksana eşit. Ee, şuranın gördüğü uzunluk ile buranın gördüğü uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı eş üçgenler. Alfa var, alfa var. Büyük açıları var. kırk ise o zaman buraya da arkadaşlar kırk kalacak eş üçgenlerden dolayı. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi e, buralar kırk beş kırk beş bölmek zorundaydı. E, dikkat edin, kırk beş yirmi beş şuraya bulursak iç ters açıdan birbirine eşit olacaklar. kırk beş artı yirmi beş arkadaşlar yetmiş. Geriye ne kalacak? yüz on. O zaman burası da yüz on derecedir. Unutmayın, e, karede köşegen uzunlukları açıortay oluşturur. Yani kırk beş kırk beş. <coughs> Şimdi yine burada bir doksan derece var ve ikizkenarlıktan burası kırk beş derece, burası da kırk beş derece. Burada doksan, otuz, o zaman burası altmış. Tamamı yüz seksen olacak. altmış artı kırk beş, yüz beş. yüz seksen olabilmesi için geriye yetmiş beş kalıyor. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi D E uzunluğu ile A C uzunluğu birbirine eşit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eşitlikleri bir işe yaramıyor. O zaman şu şekilde köşegen uzunluğunu birleştirirsem ikizkenar üçgen olmuş olurlar. Ve köşegen uzunlukları kırk beş kırk beş bölmüş olur. Şimdi şuraya bakarsanız arkadaşlar şu üçgende şurası ile şurası eşit. İkizkenar üçgen. Tamamının toplamı yüz seksen derece olacak. kırk beş buradaysa yüz seksenden kırk beş çıktı. yüz otuz beş. İki eş parçaya bölersin yüz otuz beşi altmış yedi buçuğa altmış yedi buçuk olacak. O zaman x'i bulmuş olduk. altmış yedi buçuk. Gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Şuraya A dersem, şuraya A dersem iki A olur. Burası da A olur. Burası da iki A. Şurası da iki A. Şurayı birleştirirsem ben arkadaşlar. Şimdi şuraya alfa dedim. Şuraya theta dedim. Dikkat edin arkadaşlar. Şu üçgen ile şu üçgene. İkisinin de doksanın şöyle düşünelim. A var, A var, iki A var. O zaman burası da iki A. Bunlar birbirine eş üçgenler oluşturdu. O zaman burası da arkadaşlar alfanın karşısı, hatta şuraya theta diyelim. A ise bu alfanın karşısı da A. O zaman burası da theta olacak. İkisi birbirine eş üçgenlerden dolayı şurası ile şurası birbirine eşit olmak zorunda. O zaman burası da x taban açılar eşit. Şimdi alfa artı theta doksan ise alfa artı theta doksan. Yani şurası doksan. Ve ikizkenarlık oluşturdu. doksan, kırk beş, kırk beş özel üçgenidir. İkizkenarlıklardan dolayı. Geçelim <clears throat> diğer sorumuza. İki tane eşitlik verilmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunlar eş üçgenler oluşturacaklardır. Şuraya A doksan, A, şuraya B diyeyim arkadaşlar. Aynı şekilde şuradaki üçgenlere baktım. A'nın karşısı burasıysa bu A'nın karşısı da bu. Büyük üçgene baktım. O zaman burası da ne olmak zorunda? B. Şimdi dikkat edin. A ile B'nin toplamı doksan. A ile B'nin toplamı doksan ise buraya doksan derece kalır. İç tersten burası da doksan olacak. O zaman içeriye baktım. Alfa ile teta'nın toplamı doksan.
Buradan bilgi verilmiş. Alfa eksi teta da on. Bu ikisini taraf tarafa toplarsam iki alfa, tetalar gitti. yüze eşit. Buradan bir alfa elli derece oldu. Geçelim bir diğer sorumuza. Ee, <clears throat> köşegen uzunlukları birbirini ortalardı ve birbirine eşitti. kırk beş, kırk beş. Şurası e, doksan dik keseceklerinden dolayı kırk sekiz oluşturdu. İkizkenar üçgenden burası da kırk sekiz. Şuradan arkadaşlar. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derece. kırk sekiz artı kırk sekiz doksan altı artı kırk beşten yüz kırk bir. yüz seksen olabilmesi için yüz seksenden yüz kırk bir çıkarttım arkadaşlar. otuz dokuz. O zaman alfa dediğimiz otuz dokuz derece. Açılarla ilgili kısmı bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar e, uzunlukla ilgili kısma geçelim. Şuraya dikkat edin. doksan, kırk beş, kırk beş özel üçgeninin kuralı. kırk beşin karşısı A, kırk beşin karşısı A ise doksanın karşısı bunun kök iki katıdır. Yani A kök iki oluşturur. Bakalım sorumuza. Köşegen uzunluğunu vermiş. Kök beş, kök iki, on üç. Şimdi şuraya dikkat edelim. Şurası kırk beş. Ben şuradan bir dik indirirsem kırk beş, kırk beş, kırk beş. doksanın karşısı beş kök iki ise kırk beşlerin karşısı beş, beş. Dik üçgeni özel üçgenimiz vardı. beş, bir şey on üç. O zaman beş, on iki, on üç. Bizden A, B istiyor. Yani şuranın bir tanesini istiyor. Topladım on yedi. Kare olduğu için bütün kenarların birbirine eşittir. Geçelim bir başka sorumuza. Şimdi arkadaşlar şuradan aşağıya bir dik indirirsem. Şurası A olsun, şurası bir olsun. Eşit olduğundan dolayı şuraya A eksi bir kalacak. A, A, iki A. O zaman yüksekliğimiz de iki A olmak zorunda. E, dik üçgen var. Pisagor bağıntısı uygularsam. Şurası E F iki kök on. Karesini aldım. ikinin karesi dört. on ile çarptım kırk. Eşittir. iki A'nın karesi dört A kare artı A eksi birin karesi. kırk eşittir dört A kare artı birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Düzenlersem beş A kare eksi iki A kırkı da bu tarafa attım. Eksi otuz dokuz sıfıra eşit. Çarpanlarını ayırıyorum. beş A'ya A on üçe üç. Çaprazlama yaptım. on beş, on üç, on ikiyi çift verdi arkadaşlar. Buraya eksi yazacağım. Düz yazıyorum. Buradan A arkadaşlar Ama eksiği vermesi için şurası. A'yı üç buluruz. Bir de A'yı buradan eksili bir şey buluruz ama uzunluk negatif olamayacağı için A'yı üç bulmuş olduk. E, üç ise üç kere ikiden şuradan altı bir kenarı. Çevresi dört çarpı altıdan yirmi dört bulunmuş oldu. Güzel bir soruymuş arkadaşlar. Şimdi geçelim bir diğer sorumuza. Bu tarz soruda altı, sekiz, on. altı, sekiz, on arkadaşlar. X istemiş. Alfa benzerlik uygulayalım. Delta. Alfa delta doksan ise delta ise alfa doksan, o zaman delta. Şimdi şöyle yapalım. Alfanın karşısında bu kenarda ne var? X artı altı. Alfanın karşısında ne var? sekiz. doksanın karşısında on, doksanın karşısında on. İçler dışlar çarpımından x artı altı sekize eşit. Buradan da x ikiye eşit olmuş olur arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi x istiyor. Köşegen uzunluğunu çizersem ben diğer köşegeni, köşegen uzunlukları doksan derece oluştururdu. Birbirini ortalardı. yedi bir daha sekiz, iki eş parçaya böldüm dört. dört olabilmesi için üç. dört, dört. Özel üçgen üç, dört neydi? beş. O zaman cevabımız üç, dört, beş arkadaşlar. Geçelim farklı farklı sorular çözelim arkadaşlar. Mesela bu soruyu çözelim. Çevre yirmi dört kök iki ise arkadaşlar tamamı yirmi dört kök iki. Ben, ben bunu dörde bölersem bir kenarını buldum. altı kök iki, altı kök iki. Şurayı birleştirirsem arkadaşlar, şurası on beş, yetmiş beş, o zaman şurası on beş, şurası pardon yetmiş beş, şurası on beş. E, köşegen uzunlukları açıortay oluştururdu. kırk beş oluşturabilmesi için şuranın ne olması gerekiyor arkadaşlar? otuz. Şimdi doksanın kırk beş, kırk beşte. kırk beşlerin karşısı altı kök iki ise doksanın karşısı bunun kök iki katı, altı kök ikinin kök iki katı on iki. Bunu bulduk. doksan, otuz, o zaman şuranın tamamı altmış derece. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı bunun yarısıydı. Cevabımız altı.
Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi on iki ise on iki, on iki ise on iki, e, buraya da dört kaldı. Şimdi on iki, on iki, on iki kök iki olacak. O zaman şurası arkadaşlar on iki kök iki eksi x. doksan, kırk beş, kırk beşten kelebek benzerini yapıyorum. dördün on iki oranı on iki kök iki eksi x'in de arkadaşlar x'e oranı. Şunları sadeleştirip üç, içler dışlar çarpımından üç çarpı on iki otuz altı kök iki eksi üç x eşittir. X'e attım bu tarafa otuz altı kök iki eşittir dört x, her iki tarafı dörde böldüm. dokuz kök iki eşittir x. Zaten bizden x istiyordu. X'i de bulmuş olduk. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzla. Ee, şimdi A E burası dört eşit. Şuraya A A dersem şurası dört olacak. Şurası A artı dört olacak arkadaşlar. Ee, alfa dersem arkadaşlar e, şurası doksan. Buradan alfa alfa teta dersem arkadaşlar şurası da teta olacak. İkisi birbirine eş üçgenler oluşturdu çünkü. Alfa teta varsa şurası doksan derece. Alfa ile teta'nın toplamı doksan olmak zorundaydı. Şimdi şuraya dikkat edin. Burası bir dik var. Dik dedik. Öklit diyebilirsiniz. Ama önce Öklit'ten önce şurada bir Pisagor bağıntısı ile A K'yı bulalım. Şuraya Y dersem. E, Pisagor bağıntısından dördün karesi on altı eşittir birin karesi artı y'nin karesi. Attım on beş eşittir y kare. E, şurada da arkadaşlar dik dedik Öklit var. Yüksekliğin karesi y'nin karesi eşittir tabanların çarpımı. Y'nin karesi on beşti. on beş eşittir x çarpı birden x eşittir on beş bulunmuş olur arkadaşlar. E, şu son soruyu da çözelim arkadaşlar. Biraz da alan çözmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar bu çizilen karenin içindeki uzunluklar birbirine eşit olacağından dolayı yedi, altı ile topladım. yedi artı altı eşittir. Şuraya y dersem beş artı y'ye. yedi, altı, on üç eşittir. beş artı y ise attım bu tarafa sekiz eşittir y. Burası sekiz. E, dik üçgen var. altı, sekiz, on. O zaman x'i biz on olarak bulmuş olduk.
Şimdi arkadaşlar karenin alanı A kare ya da köşegen uzunluğunun karesinin yarısı da olabilir. A kök ikiden dolayı. Şimdi sorularını çözelim. Eşitlik verilmiş. O zaman A'ya A, iki A'ya iki A diyebilirim. Şurası alfa doksan teta. Teta ise alfa, o zaman burası da teta olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar alfanın karşısında ne var? Bu iki üçgende benzerlik uygularsam alfanın karşısında altı, alfanın karşısında iki A eşit olacak arkadaşlar. Det, e, teta'nın karşısında şuraya x dersem teta'nın karşısında x, teta'nın karşısında a. Şu a'lar gitti. altıyı da ikiye böldüm. X'i üç buldum. Şurası üç. E, dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulayarak iki a'yı bulabilirim arkadaşlar. Çünkü bize alanı istemiş. O zaman yazıyorum. iki a'nın karesi dört a kare eşittir. altının karesi otuz altı artı x'in karesi üçün karesinden dördün karesi. E, dört a kare eşittir kırk beş. A kare eşittir kırk beş bölü dört. Ee, şöyle her iki tarafı da arkadaşlar kök içine alırsam ben A'yı kırk beş kök dışına, hatta şöyle olsun, kök kırk beş bölü iki. A'yı bulduk. Bizden istediği alan iki A'nın karesini alacağım arkadaşlar. iki A'nın karesi dört A kare olmuş olacaktır. Devam edelim buradan. <clears throat> Hatta direkt şöyle yapsak daha mantıklıydı arkadaşlar. Hiç bu kadar uzatmayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar A kareyi bulduk. E, dört A'nın karesi alırsam zaten dört A kare olacaktır. Yerine yazarsam dört çarpı kırk beş bölü dört, şu dörtler gitti. Cevabımız kırk beş. Bu da kolay olmuş oldu. <clears throat> Geçelim ikinci sorumuza. Alanları toplamı yetmiş ikiymiş. Şimdi şuraya A, şuraya B dersem arkadaşlar. Buranın alanı A kare artı buranın alanı B olduğu için B kare. Bunların toplamı yetmiş iki. X dediğimizde Pisagor bağıntısı uygularsam A kare artı B kare eşittir X kare. Burası yetmiş iki idi. Her iki tarafı kök içine aldım. otuz altı çarpı iki yani altı kök iki x bulmuş olduk.
Devam edelim bir diğer sorumuzla. <clears throat> on dört ise doksan, kırk beş, kırk beşten arkadaşlar on dört, on dört, on dört gelecek. Burası on dört gelecek. En fazla istiyor. Şurası on ise ben altıya sekiz, on dört oldu. O zaman şurası sekiz, altı, sekiz, on özel üçgenini buldum. En fazla istediği için bu şekilde yaptım. E, alanı ne olur buranın? sekizin karesinden altmış dört bulunmuş olur arkadaşlar. Geçelim. <clears throat> Arkadaki birkaç tane daha soruyu çözelim. Böyle. İki tane eşkenar üçgen verilmiş. O zaman açıları altmış, altmış ve birbirine eşittir bunlar arkadaşlar. Burası da altmış. Ee, şurası altmış olacak. otuzu buradaysa arkadaşlar otuzu burada. Pardon, şurası altmış arkadaşlar. Çünkü bunlarmış eşkenar üçgen. Olsun. Şurada bir doksan oluşturdu ve ikizkenar üçgen oluşturdu. O zaman buralar kırk beşe kırk beş. E F dediğimiz neresi? E F altı kök iki. doksanın karşısı altı kök iki ise kırk beşlerin karşısı altı altı. O zaman buralar da altı. Alan dediğimiz bir kenar altı ise karesinden dolayı arkadaşlar otuz altı diyebiliriz. Geçelim bir diğer sorumuza. <clears throat> E, hatta son soruyu çözelim. Bu biraz daha farklı bir soru. Şimdi arkadaşlar doksan, on beş, yetmiş beş özel üçgeninde bilmeniz gereken bir kural var. Ee, yüksekliğin tabanın dörtte biri arkadaşlar yüksekliğe eşittir. Yani şurayı uzatırsam bu yükseklik olmuş olacak. Tabanın dörtte biri. Tabana dört K dersem yükseklik ne olacak arkadaşlar? K olacak. O zaman şurası dört K ise burası da dört K. E birbirine eşit olacaklar. dört K eşittir K artı altıdan üç K eşittir altı, K eşittir iki. O zaman dört çarpı ikiden burası sekiz. Alanı istemişti. sekizin karesinden cevabımız altmış dört olacaktır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.